Tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır.
Tüm Türkiye'de eş zamanlı olarak gerçekleştirilen Çök Kapan Tutun tatbikatı 1943 yılında yaşanan depremde 2300 kişinin hayatını kaybettiği Samsun'un Ladik ilçesinde geniş katılımla yapıldı. Ülke genelinde ilk kez uygulanan tatbikat çerçevesinde saat 18.57'de tüm vatandaşların cep telefonlarına hayati uyarı bildirimi gönderildi.
Başladı. Şu anda tatbikatımız başlamış durumda. Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı ve protokol üyeleri an itibariyle çök kapan tutun hareketini, tatbikatını gerçekleştiriyor şu anda burada.
Deprem bilinci ve depreme hazırlık seviyesinin arttırılması amacıyla Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı, protokol üyeleri, vatandaşlar ve öğrenciler saat 18.57'de çök kapan tutun hareketlerini gerçekleştirdi. Tatbikat sonrası açıklamalarda bulunan Vali Dağlı şunları söyledi.
Tüm ülkemizde eş zamanlı olarak 18.57'de icra ettiğimiz tatbikatımızı Samsun ilimizin güzide ilçesi Ladik ilçemizde gerçekleştiriyoruz. Bugün itibariyle 86 milyon nüfusumuzun tamamı bu tatbikata katılıyor. Biz bu konuda depremde farkındalık oluşturmak, eğitimi tamamlamak ve vatandaşlarımıza bir duyarlılık oluşturmak ve deprem anında nasıl tedbir alacağımızı göstermek maksadıyla çök kapan tutun faaliyetini hep birlikte gerçekleştirdik. Tüm halkımızla birlikte ve tüm kuruluşlarımızda, özel sektör yine kuruluşlarımızda, tüm AVM'lerimizde, tüm yurtlarımızda ve tüm tesislerde şu an itibariyle bu tatbikatımızı gerçekleştirdik ve bu manada bu yapılanları önemsiyoruz. Çünkü farkındalık oluşturmamız gerekiyor ve Ladik de bu açıdan son derece önemli bir ilçemiz. Şu açıdan 1943 yılında 7.3 şiddetinde Ladik'te bir deprem yaşandı. Bu depremde Ladik ilçemizden 2300 vatandaşımız ve çevre ilçelerle birlikte 4000'in üzerinde vatandaşımızı kaybettik ve bu manada Samsun ilimizin tamamında bu farkındalığı oluşturmak için gayret gösteriyoruz. AFAD destek gönüllüleri oluşturuyoruz. Muhtarlarımızın 337 tanesine bu eğitimi verdik. Öğretmenlerimizin 2300 tanesine bu eğitimi başlattık şu an itibariyle. Yine din görevlilerimizin 300 tanesine bu eğitimi başlattık. Apartman görevlilerimize başlattık. Çok yeni bir çalışma olmak üzere ve bunları peyderpey tüm toplumumuzun tüm kesimlerine yaymak suretiyle AFAD destek gönüllüsü ve AFAD kurtarma arama eğitimi uzmanı da yetiştirmek üzere çalışmalarımıza devam edeceğiz. Özellikle okullarımızdaki çalışmaları önemsiyoruz. Kuruluşlarımızdaki çalışmaları önemsiyoruz ve tüm halkımızın önce kendilerini, sonra çocuklarını, sonra çevrelerini olası bir deprem anında ne yapacaklarını bilmeleri açısından da bu eğitimleri yapmaya devam edeceğiz. Çünkü 2022 yılı bildiğimiz gibi AFAD eğitim yılı ve bu anlamda Samsun olarak da biz her ferdimizi buna hazırlamak için hep birlikte tüm kuruluşlarımızla, AFAD Müdürlüğümüzle, yine burada Ladik ilçemizde kaymakamımız, belediye başkanımızla birlikte ve tüm kamu kurumlarımızın müdürleriyle birlikte bu çalışmayı yapıyoruz. Allah afat vermesin, Dert bela vermesin, afet göstermesin hiçbirimize. Ancak biz sanki afet hemen olacakmış gibi de hem kendimizi hazırlamak hem de afet anında ne yapacağımızı bilmekle yükümlüyüz. Ben afetsiz günler temennisiyle hepinize saygılarımı sunuyorum.
Tatbikatı yapılmaktadır.